Bugün ilimiz Maski Genel Müdürlüğü'nde ki şimdiye kadar varlığını bilmediğimiz bir toprak ve bitki analiz, su analiz laboratuvarımızın olduğunu Sayın Genel Müdürüm basında açıkladı. Biz de bugün bilgilendirilmek üzere Maski Genel Müdürümüzün yanındayız. Laboratuvarı gördük. Gerçekten Malatya'mızda olması gereken bir laboratuvar. Tabii burada israf denilince sadece çöpe attığımız ekmek aklımıza gelmesin. Biz trilyonları gübre parası vererek de çöpe atabiliyoruz. Ha bunların önüne geçmek için herkesin, tüm çiftçilerimizin toprak analizlerini mutlaka ve mutlaka böylesi sağlam yerlerde yaptırması gerekiyor. Bu ne olacaktır? Gübre israfının önüne geçilecektir. Bitkideki hastalığı ortaya çıkaracaktır. Ee, ve aynı zamanda e, sondajlarımızdaki suyun içilip içilemeyeceği dahi burada net bir e, sonuç kazanmış olacaktır. Bunun için biz ziraat odaları olarak Maski Genel Müdür, Müdürümüzün atmış olduğu bu adımı destekliyoruz ve bize düşen ne görev varsa buna hazırız ve üreticimizin de mutlaka e, analizlerini yaptırmalarını tavsiye edeceğiz. Ne şekil toprak alınır, ne şekil bitki üzerinde bir çalışma yapılır, bunları Tarım İlçe Müdürlüklerimizdeki e, mühendislerimizden yardım alarak, ziraat odalarımızdaki e, danışmanlarımız olan ziraat mühendislerimizi de sahaya çıkararak e, bu konuda bizler de yardımcı olacağız ve Maski Genel Müdürlüğümüze ve değerli laboratuvar çalışanlarımıza şükranlarımızı arz ediyor, teşekkür ediyoruz.
Bugün biz Maski Genel Müdürlüğü bünyesinde kurulan gerek su laboratuvarı, su tahlil laboratuvarı, gerekse de toprak tahlil laboratuvarıyla ilgili karşılıklı istişare ve tesisleri gezme imkanı bulduk. Bu anlamda yapılan bu tesislerin e, verimliliği açısından da Maski Genel Müdürlüğümüze, Büyükşehir Ukdesi'nde e, Genel Müdürümüze ve ekibine de teşekkür ediyoruz. Bu özellikle son yıllarda tarımsal üretimde en büyük pay girdi maliyetlerinin yüksek olması. Toprak tahlilleri, su tahlilleri de gerek tarımsal anlamda yapılacak yatırımların gerekse de girdilerin maliyetlerini doğru yapıldığı sürece ciddi oranda düşüreceğini bildiğimiz için bu Malatya'mız için çok çok önemli bir ve önemsediğimiz bir yatırım olarak görüyoruz.
Bugüne kadar belki aktif olarak çiftçilerimiz bu konuda belki yeterli duyarlılığı sağlamamıştır ya da haberdar olmamıştır ama bu vesileyle çiftçilerimizi, teknik arkadaşlarımızı, tarımsal üretim yapan bütün kesimleri kesinlikle sulama tesisi yapacaksa su tahlilleri, bitkisel üretim yapacaklarsa da toprak tahlillerini mutlak surette yaptırmalarını ve burada tamamen ücretsiz olarak böyle bir hizmetin var olduğunda buradan deklare etmiş oluyoruz. Emeği geçenlere bu şekilde düşünerek planlama yapıp bu hizmetleri vatandaşımıza sunan da bu ekibe, Maski Genel Müdürlüğü'ne de teşekkür ediyorum.
İlimiz ve ülkemiz için tarımsal üretimin çok önemli olduğu, dünya için çok önemli olduğu şu pandemi sürecinde ortaya çıktı. İnsanların gıda olmadan yaşayamayacakları veya e, bes, e, sağlıklı beslenemeyecekleri ortaya çıktı. Tabii sadece gıdanın bulunması yeterli değil. Bir de bir sağlıklı gıdanın olması gerekir. Sağlıklı gıda da doğru gübre, doğru ilaç atmayla olur. Bunu da e, sağlayan e, doğru gübreleme, yeteri kadar ve yeterinden fazla olmamak kaydıyla gübreleme ve ilaçlamayla olur. E, şimdi gübrelemede iki boyutu var. E, doğru gübrelemeyle hem verim artışı hem de çiftçi gelirinin e, daha yüksek olması ve girdi maliyetlerinin düşmesi anlamına geldiği gibi yanlış gübrelemeyle hem ürün maliyetinin yüksek olması hem de çevre kirliliği ortaya çıkacak. Biz topraklarımıza attığımız her kimyasal toprağımızın yapısını da bozacaktır. Aşırı gübreleme atıldığı zaman. Ayrıca e, kıt kaynakların e, uygun bir şekilde kullanılmasıyla, rantabl bir şekilde kullanılmasıyla e, ülkemizin ekonomisini de kalkındıracaktır. Topraklarımız da, arazilerimiz de kıt kaynaktır. Bu kaynaklardan azami derecede verim alabilmemiz için e, toprak ve e, bitki analizinin yapılması gerekiyor. E, bu anlamda elimizde bu bir ihtiyaçtı. Fakat e, Maski Genel Müdürlüğümüz, Büyükşehir'e bağlı Maski Genel Müdürlüğümüz bu analizin ücretsiz yapılacağını söylemesiyle çiftçilerimizi hem teşvik edecek. E, Taşra Teşkilatı'nda tarım paydaşlarımız olan hem ilçe tarım müdürlükleri, il müdürlüğüne bağlı ilçe tarım müdürlükleri ve ziraat odalarıyla birlikte Taşra'da bunun yayımı yapılıyor. Çiftçilerimiz e, il merkezine gelmeden, Büyükşehir Maski Genel Müdürlüğü'ne gelmeden topraklarını ilçede teslim edecek ziraat odaları ve ilçe tarım müdürlüklerine, onlar vasıtasıyla buraya ulaştırılacak. Sonuçlar da yine çiftçilerimize ulaştırılacak. Yerinde hizmet gibi bir çalışma olacak. Ben burada e, bu e, düşünceyi ortaya koyan e, genel müdürlüğümüze ve çalışanlarına teşekkür ediyorum.
Maski Genel Müdürlüğü olarak Sayın Başkanıma talimatlar doğrultusunda bizim bölgenin gerçekten e, en iyi laboratuvarı ve en modern laboratuvarı Maski Genel Müdürlüğü'nde. Sayın e, Oda Başkanlarımıza, e, il müdürümüze ve Malatya kamuoyuna bunu özellikle duyurmak istedik. Bütün ekibimiz, çok iyi bir ekibimiz var. Maski Genel Müdürlüğü'nde laboratuvar ekibimiz var. Donanımlı, birikimli bir ekibimiz var.
Karınca hesap misali bu ekibimizle en azından toprak analizlerini ücretsiz yapalım. Köylümüze, çiftçimize böyle bir desteğimiz olsun diye düşündük. Böyle bir yola çıktık. İnşallah e, Tarım İl Müdürlüğümüz e, ve ilçe müdürlerimizin e, tar- buraya getirecekleri e, toprak analizlerini biz ücretsiz olarak yapacağız. E, bunun için, buraya geldikleri için, bu e, bizimle beraber oldukları için oda başkanımıza, il müdürlerimize teşekkür ediyoruz. Biz e, bu konuda e, en azından toprak analizleri noktasında elimizden gelen e, geleni yapmak istiyoruz. Tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah bunun e, sahaya yansıması, çiftçimize gübre olarak, üretim olarak, verim olarak yansımasını, e, yansımasını sağlamış oluruz. Çiftçilerimizi bilinçlendirmek istiyoruz. Bu konuda e, bütün e, paydaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyorum.